Sayın Başkan, değerli katılımcılar, bugün ben de kerevit çalıştayında kerevitlerde görülen önemli enfeksiyöz hastalıklardan bahsedeceğim. Her ne kadar konum enfeksiyöz hastalıklarla ilgili olsa da bugün biz de çalışmalarımızda iki binli yıllardan günümüze hep üretimiyle ilgili çeşitli projeler verdik. Bu projelerde kerevitin üretimiyle ilgili tecrübelerimizi artırdık. Ama bu arada e, üretirken sağlık sorunlarının da olduğunu gördük bu canlıların. E, dolayısıyla bu sunumda anlatacağım e, görüntüler e, bizim e, türümüzde görülen e, şeyler, e, etkenler olacak. E, şimdi kerevitin milattan önce üç yüzlü yıllardan itibaren insanların hayatına giren bir tür, e, tatlı su ıstakozu kerevit. Avrupa'da ise e, besin olarak tüketiminin on üçüncü yüzyıldan itibaren başladığı e, tespit edilmiş. Özellikle e, kerevitleri ilk tüketmeye başlayanların Katolik rahipler olduğu e, test, e, biliniyor. E, bilhassa oruç dönemlerinde daha çok ilgi göstermişler. Bir dini inançla birlikte e, e, bu canlıya ilgi artmış. E, mesela on beşinci yüzyılın sonu, on altıncı yüzyılın başında yoğun kerevit tüketimleri yapılmış yine e, Bavyera'da. E, Kuzey Avrupa'ya gelince Danimarka ve İsveç'te de on altıncı yüzyılda kereviti bir yiyecek olarak e, benimsemiş. Özellikle e, asil e, şeylerde, e, krallıklarda, e, Danimarka, İsveç kralları olarak bu yiyecek benimsenmiş. Hatta o kadar ki bilahare de büyütme çalışmalarına başlamışlar. Astacus leptodactylus bizim türümüz, ülkemiz için hem ekolojik hem ekonomik olarak önemli bir tür gerçekten. Eğirdir Gölü de e, bu türün e, e, önemli kaynaklarından bir tanesi e, ve üretiminin azaldığını da e, maalesef söyleyebiliriz. E, az önceki cümlelerimden yine hareketle e, biraz e, bu Kuzey Avrupa ülkelerinin e, duyduğu ilgiyle birlikte kerevitin lüks bir gıda maddesi olarak e, tüketilmesi e, artık e, daha çok dikkatimizi çekiyor günümüzde. E, hani rutinde halkın üret, e, tükettiği bir üründen ziyade e, bir ihraç ürünü bu. E, bin dokuz yüz altmış beş seksen dört yılları arasında ülkemiz, Rusya, İspanya en önemli e, kerevit ihtiyacını karşılayan ülkeler olmuş. E, Yılda on bin tonluk bir ihtiyaç var pazar olarak. E, yedi bin tonunu biz geçmişte sağlamışız ve yüksek de bir döviz girdisi girmiş ülkemize. E, ama son yıllarda böyle değil, bu rakam azaldı. Zaten tablomuzda da bunu görüyoruz. E, çok iyi oranlar. Bunu, bu Eğirdir Gölü üstelik, e, bu yüksek üretim miktarı. E, iki bin tonlara yaklaşıyor yılda ama şu anda e, bunu söyleyemiyoruz. E, az önce belirttim, tatlı su istakozu o, ekolojik olarak da önemli bir tür demiştim. E, çünkü omnivor bir tür bu. Çok farklı besin maddelerini değerlendirebiliyor gölde. Bunlar akuatik, yarı akuatik bitkiler, alg, detritus yani bildiğimiz çamur, makrofitler, gastropod, mollusk, balık yumurtaları da hani denk gelirse şeklinde. Yine türümüzün şöyle güzel bir özelliği var. Ee, sığ göller, derin göller çok fark etmiyor. Yani geniş ve farklı habitatlarda yaşayabiliyor. Ee, ve acı sularda da yine e, yaşayabilme potansiyeli var. Ekolojik olarak oldukça e, geniş e, bir e, alanı tercih ediyor. İşte o yüzden de e, değerli bir tür bu. Geniş bir yaşama alanına sahip. E, soğuk, e, mesela dört derecede otuz derecede yaşayabilir. Düşük oksijen seviyesine dayanabilir. Mantar hastalıklarına göre kısmen dirençlidir. E, beslenmesi e, gece gündüz olduğu için hızlı büyüyebilir. O yüzden işte bütün bu özellikler onu üretilmesi uygun bir alternatif tür haline getirmektedir. Burada yansıda gördüğümüz kerevitin bulunduğu göllerde bulunan farklı bitki türleri. Bunu, bunların hepsi bizim Eğirdir Gölü'nden de tanıdığımız görüntüler. Yine su bitkileri, Myriophyllum, Potamogeton, Ceratophyllum, bunlardan bazılarını özellikle kerevit arıyor, buluyor, bunlarla besleniyor ve kalsiyum ihtiyacını karşılıyor. Mesela Ceratophyllum gibi. Ee, gelelim problemlere. Ee, ekonomik önemleri nedeniyle tatlı su istakozlarının patojenleri, kommensalleri üzerinde çok sayıda araştırma yapılmıştır. Ee, ancak e, kerevit e, neslinin e, tükenme tehlikesi altında olduğunu da biliyoruz öte yandan. Bu ne, bunun e, sebebi e, kerevit habitatlarının kaybolması, küçülmesi belki, e, kirlilik, aşırı avcılık, e, bölgede istenmeyen e, yeni türlerin, egzotik dediğimiz türlerin e, ortama sokulması gibi sayabiliriz. E, özellikle türü tehlikeye sokan sebepleri. E, Avrupa'da en büyük problem onların yeni tür getirmiş olması. O yüzden e, böyle bir problemle karşılaşmışlar. Yani şu anda Avrupa kereviti Astacus astacus artık e, nesli tükenmekte olan tür kapsamında. E, ve bu duruma bağlı olarak tabii bir rekabet ve mantar enfeksiyonu problemi ortaya çıkmış. Kerevitlerde yumuşak abdomen kütükülünde fungal invazyon ve aynı bölgede melanizasyon görülmekte ve izolasyon çalışmalarında enfekte kerevitlerde bir mantar olan Aphanomyces astaci izole edilerek bu hastalıkta plak hastalığı olarak teşhis edilmiştir. Bu plak hastalığı ya da veba da diyoruz. Hem dermo hem de nörotrop bir virüs, virüs diyorum, mantar, bir Oomycetes mantar ve e, akut ve kronik seyirli bulaşıcı bir hastalık. Stokların yok olmasına sebep oluyor. İnfekte e, e, enfeksiyonu özellikle stres altında e, ya da yaralı hayvanlara yerleşmek suretiyle yapıyor. Konakçısı yoksa eğer, yani suda kerevit yoksa üç haftadan fazla suda canlı kalamıyor. Su yoluyla bulaşıyor e, ve kerevite doğru da bir özel göçü var sporların, yani kemotaksi yapıyor. Şu anda yansıda bu az önce belirttiğim plak diyoruz, veba diyoruz. Bu mantarla ilgili kerevitte yaptığı pas rengi e, lekeleri görüyoruz. Özellikle m, abdomen bölgesinde bu lekeler var. Bunlar bizim kendi e, çekimlerimiz. Yine bu da mikroskopik görüntüsü e, mantarımızın. E, buradaki yansıda e, plak hastalığı ile ilgili bir araştırma yapılmış. Bu araştırmaya göre melanizasyon dediğimiz az önce gördüğümüz e, o, o kahverengi, e, pas rengi pigmentin renklenmenin hızının çok önemli olduğu belirlenmiş. Yani eğer e, şeyse bu Kuzey Amerika kerevitleri, ilk hastalığı taşıyan e, kerevitler bunlar. Onlarda melanizasyon çok hızlı. Bu renk reaksiyonu oluşumu çok hızlı. Bu da bağışıklık sistemi demek aslında. Sistemleri hızlı çalışıyor, bağışıklıkları. Dolayısıyla çabucak e, mantarı e, şey yapabiliyorlar. E, nasıl diyeyim? Hmm, bertaraf edebiliyorlar. Evet. Ama Avrupa kerevitleri, yani astakuslar böyle değil. Onlar da bu renklenme, melanizasyon daha yavaş. Özellikle Astacus astacus için bunu söylemem lazım. Dolayısıyla mantar e, diğer e, Avrupa, e, Amerika kerevitine göre üç döngü daha yapabiliyor e, astakuslarda, pasif astakuslara göre. Buradan da e, duyarlılığının daha yüksek olduğunu olduğu sonucuna varıyoruz. Bunun ben sıcaklıkla da ilişkisi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bizim e, bu astakuslar biraz daha soğuk su kerevitleri. Dolayısıyla bağışıklıklarının da daha yavaş e, geliştiğini söyleyebiliriz. E, tabii Amerikan kerevitleri biraz daha e, E, ılıman suların canlıları. E, bu kimine göre de kütiküle kalınlığıyla açıklanıyor, kim araştırıcıya göre. Şu anda yansıda gördüğümüz yine bizim e, plak ya da veva dediğimiz e, mantarımızın mikroskopik görüntüsü. Çok tipik bir mantar bu. E, yine burada bu mantarımızın nasıl geliştiğini biyolojik olarak görüyoruz. Şurada gördüğümüz kamçılı sporlarıyla e, kereviti enfekte ediyor. Şimdi e, tabii kerevitlerde görülen tek etken, tek mantar da o değil. E, Fusarium ya da Cylindrocarpon diye bir başka mantar daha çok yaygın bu ama çok görülüyor. Burada e, gözle görülen hali, şurada da mikroskopta görülen şekillerini, sporlarını görmekteyiz. Bu da e, çok yaygın. Bizim kerevitlerimizde de görülüyor. Bir başka problemimiz de kabuk hastalığı. Yine e, kerevitlerimizde görülen. Toraksta e, iki taraflı lezyon yapıyor bu. Aslında neden yapıyor bu lezyonu? Solungaçlarda yerleşen bir mantar. E, görünümünü de bozuyor kerevitin. E, burada mikroskop altında da sporlarını görüyoruz. E, kabuk hastalığı mantarının. E, evet, genelde bu kerevitlerde siyah renkli e, solungaç lezyonları yapıyor. E, toraksın altında bunları görebiliriz. Dış bakıda ise toraks bölgesinde e, bilateral lezyonlar meydana getiriyor e, bu mantar. Yine bizim kerevitlerimizde başka mantarlar e, da zaman zaman karşımıza çıkıyor. E, bir diğer e, Saprolegnia parasitica karşılaştığımız mantarlardan bir tanesi. E, kerevitlerimizde hiçbir klinik belirti vermediği halde bir enfeksiyon yapan e, bir de parazitik bir organizmamız var. E, Türkiye'de birkaç bilimsel araştırmayla varlığı ispatlanmış bir etken bu. Sadece Eğirdir Gölü'nde yok. Mogan Gölü gibi daha başka göllerimizde de ki kerevitlerde tespit edilmiş. Ama dış bakıda hiç böyle bir varlığı hissedilmiyor bu parazitin. Oldukça yüksek bir sıklıkla karşımıza çıkıyor bu canlı, yüzde seksen sekizlerde. Şekil olarak da şurada gördüğümüz canlı, oval şekilli bir etken, ismi Psorospermium. Diğer şurada yansıda gördüğünüz bir takım şeyler var yine ama bunları çok ülkemizde sık rastladığımızı söyleyemem. Bir de kerevitlerimizde çok zarar vermeyen epikommensaller var. Ee, zaman zaman kerevitlere tutunan, yaşam döngüsünün bir kısmını kerevitte geçiren, e, zarar e, verdiğini düşünmediğimiz, e, belki de ekolojik olarak bir paylaşım içine giren e, bu canlıyla değişik türler.
E, sonuç olarak ne söyleyebiliriz? Şunu e, söylemem lazım. Akvatik habitatlarda organik madde dönüşümünü sağlayan, yani çok farklı besinleri tüketebilen bu yetenekte bir tür olan istakoz bizim için e, besin zinciri bakımından da vazgeçilmez bir tür. Yani ekolojik olarak önemi bu zaten. O halde ne yapılmalı? Biz kültür koşullarında yavru üretimini yapmalıyız. Yani bir juvenil üretimi yapmamız lazım. Av araçlarıyla ilgili verimi tabii takip etmemiz lazım. Bunu sürekli yapmamız gerekiyor. Bu çalıştayda da zaten bu konuda çok güzel bildiriler dinledik. Eğirdir Gölü'nde de bir kenetlendirme programının ele alınması yararlı olacaktır. Hastalığa dirençli bireyler üzerinde yine seçilerek çalışmalar yapılması gerekiyor. Göldeki kerevit popülasyonunun düzenli izlenmesi gerekiyor ki bunu şu anda da yapabiliyoruz. E, avcılığın özellikle daha iyi e, gelir getirdiği dönemlerde e, özellikle yapılması popülasyonu koruyucu bir önlem olabilir. E, pinterlerdeki işte yavru birey kaybını önlersek yine e, bu çok nazlı bir tür. E, fazla e, zaten hastalıkla karşı bir hassasiyeti de var. E, oradan e, alacağımız kaybı da minimuma indirebiliriz. E, tabii e, artık e, su ürünleri sektöründe yeni alternatif stratejiler, işleme stratejileri de e, tüketici için oldukça e, istenen bir durum. O yüzden e, ürün işleme stratejileri e, geliştirebiliriz e, bu anlamda. E, evet, benim bu konuda söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum.